Evet. Evet. Ha. Ne oluyor başka? Aa. Ha. E biz bu elleri hep böyle yiyecek miyiz babişko? Bunları böyle yemeye devam edecek miyiz? Etmeyeceğiz değil mi? Bu geçici bir dönem. Evet. Evet. Hı. Evet. Hı. Bu eller ne? Babişko. Babişko ne yapar bu kızı böyle? Oh, böyle nasıl öperim? Nasıl öptüm? Nasıl öptüm? Nasıl öpüyorum ben? Ha? Nasıl öpüyorum? Öpeyim bir daha. Bir daha öpeyim mi? Öpeyim bir daha. Oo, öyle değil mi? Ha, Dori de geldi. Gel Dori. Gel hop yap. Gel. Dori gel hop yap. Gel hop yap. Evet. Gel. Dori nerede? Gel. Gel hop yap. Gel. Gel Dori. Gel. Ya gelmiyor mu? Gel. Gel Dori. Ne oldu? Dori mi geldi? Dori mi geldi? Evet, evet geliyor. Ne yapıyor? Geliyor seni öpüyor. Gelip seni öpüyor. Bir de yalıyor. Başka? Başka ne yapıyor? Babişko. Başka ne yapıyor? He? Başka ne yapıyor? Evet. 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 Hı. Kameraya bak.